Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Uzun bir süreden sonra yine bir YouTube videosu ama bu sefer sadece ben konuşuyorum. İlk defa Oya kameranın arkasında.
Selamlar herkese. <laughs>
<laughs> Başlıktan da belli olduğu üzere bugün bedelli askerlik üzerine biraz sohbet edeceğiz. iki bin yirmi üç Mayıs ayında ben Amasya'da bedelli asker olarak vatani görevimi yerine getirdim. Amasya'daki durumdan, bedelli olarak askere giden insanların yanında ne alması gerekenden gerekiyor, yani bunları konuşacağız. Orada yapmanız gereken şeyleri konuşacağız. Umarım izleyenler için bilgilendirici, sağlıklı bir video olur. Öncelikle Amasya'ya ilk gittiğiniz zaman, askeriyeden içeri girdiğiniz zaman sizi ne bekliyor? Askeriyeden içeri giriyorsunuz sevk kağıdınızla birlikte. İçeri girdiğiniz zaman direkt olarak çadırlar karşılıyor sizi. Ee, orada komutanlarınız işte doldurmanız gereken evrakları veriyor size ama sizinle birlikte beş bin tane asker o gün içerisinde herkes oradan geçiyor yani. Girdiğiniz zaman içeride muhtemelen yüz iki yüz kişi aynı anda olacaktır diye tahmin ediyorum. Doldurmanız gereken evrakları veriyorlar size, işte sağlık evrakları, spor evrakları vesaire vesaire. Onların hepsine işte okudum anladım yazıyorsunuz. İşte herhangi bir sağlık probleminiz varsa onları işaretliyorsunuz, yazıyorsunuz gibi gibi. Sonrasında doktor kontrolünden geçip nizamiyeden içeri giriyorsunuz. Nizamiyeden içeri girerken köpekler var tabii ki. Yani herhangi bir olumsuz e, madde taşıyan valizde vesaire biri olursa direkt olarak köpekler bunları kontrol ediyor. Ee, onun dışında Android telefon taşıyanlar olursa Nizamiye'de X-ray cihazı var. X-ray cihazından geçerken bunu kontrol ediyor komutanlarınız. Yani valizleriniz aranıyor kısa, kısacası valiziniz ve üzeriniz aranıyor. Bu şekilde Nizamiye'den giriş yapıyorsunuz ve bölüğünüze doğru devam ediyorsunuz. Tabii ki içeri giriş yaparken komutanlarınız hangi bölükte olacağınızı belirliyorlar. Bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yapmadan önce saat kaçta gireyim? Yani bence en önemli hususlardan birisi bu. Ben mesela saat dört buçukta giriş yaptım. Arkadaşımla PlayStation oynuyordum. Amasya'da bir arkadaşım var benim, Yasin. Buradan da selam olsun ona. Sağ olsun, çok yardımcı oldu bana. Yani saat dört buçukta e, Nizamiye'den içeri girdim ve işler o kadar uzun sürdü ki. Nizamiye'den içeri gir, işte askeri kıyafetleri al, bölüğe git. Saat bir buçukta anca yatağa girebildim ve soğuktan dondum yani. Öyle bir ortam karşıladı bizi. O yüzden Nizamiye'den içeri girme saatiniz bence saat dokuz buçuk on olsun maksimum.
Çünkü içeri girersiniz, kamuflajlarınızı işte verilen istikakları alırsınız. Sonrasında gidersiniz bir akşam yemeği yersiniz, bir çorba vesaire ne varsa artık o gün yemekte. Sonrasında koğuşunuza geçersiniz, rahatça eşofmanlarınıza takılırsınız. Ben mesela gece bir buçukta hala bölüğün önündeydim. Soğuktan tir tir titriyordum yani. Çok geç girdiğim için. Cefasını çektim maalesef. Bir diğer husus da girerken yanımda ne götüreyim? Bence en önemli konulardan bir tanesi bu. Çünkü birçok tertibim yanında çok gereksiz şeyler getirmişti. Keza ben de öyle. Yani fanilalar, gereksiz yere birçok fanila almıştım. Tıraş bıçağı almıştım ama jiletli olandan almıştım. O kesinlikle öyle bir şey askeriye içeriye kabul etmiyor. E, İçeri girerken bence götürmeniz gereken yegane şey bir terlik muhakkak alın. Çünkü kantinde satılan terlikler çok kalitesiz. Ve ayağınıza göre terlik numarası bulamayabilirsiniz. Çünkü beş bin tane asker aynı anda askerlik yapıyor. Öyle bir durum var. Bir terlik kesin alın ve kaliteli bir tıraş bıçağı alın. Onun dışında günlük istikakınız, yani iki günlük istikakınız işte ne bileyim faniladır, eşofmandır, eşofman üstüdür, havlu vesaire, bunları zaten askeri ilk başta size veriyor. İki tane fanila, iki tane çorap, iki boxer, işte küçük havlu, büyük havlu, bunların hepsini girişte zaten size veriyor. Devletimiz bu imkanları sağlıyor ama bence terlik, bir tane güzel bir tıraş bıçağı artı en azından alt üst eşofman. En azından bir, bir çift alt üst eşofmanınız yanınızda olsun yani. Şahsi tecrübeme dayanarak söylüyorum. Ben çok faydasını gördüm. Benim yanımda iki tane eşofman vardı. Çünkü orada şöyle bir durum var. Yıkayamayabiliyorsunuz yani. Çamaşır günü gibi bir gün yok yani. O bizim için ayrılan öyle bir çamaşır günü olmadığı için e, üzerinizdeki kıyafet de haliyle kirlenecektir. Yani yirmi beş gün aynı kıyafeti girmek hoş olmaz. O yüzden e, minimum bir tane ya da iki tane eşofman altı üstü tişört almanızı tavsiye ederim. Neyse, girdiniz diyelim bölükten içeriye, nizamiyeden içeriye girdiniz. Sonra yaşayacaklarınız nasıl şeyler? İşte ilk gün tabii kimse birbirini tanımıyor. İşte ufak ufak arkadaşlıklar kuruyorsunuz. İşte sen nereden geldin, ne iş yapıyorsun vesaire vesaire. İnsanlara karşı hep sosyal davranın. Yani çünkü orada herkes sizin gibi. Herkes iletişime aç aslında. Zaten insanlarla sohbet etmezseniz o yirmi beş günlük süre kesinlikle bitmez. Çünkü çok fazla vakit oluyor bunun için. Yani insanlarla konuşabileceğiniz çok fazla vaktiniz var. Eğer insanlarla konuşmaya harcamazsanız bunu kafayı yersiniz yani. Bir kenarda oturup delirirsiniz resmen. Muhakkak insanlarla tanışın, sohbet edin. Ee, onun dışında girdikten sonra askeriyenin bir numaralı kuralı itaat et, rahat et. Yani komutanlarınızın emirlerine kesinlikle uyun. Ee, ben dördüncü bölük, dördüncü tabur üçüncü bölükteydim. Bizim orası cehennem bölüğü olarak geçiyordu. Yani çok geç girdiğim için e, orada askerlik yaptım. Haftada sadece iki gün duş imkanı vardı bizde. E, çamaşır yıkama gibi bir durum yok. Ufak bir kantinimiz vardı ve merkez kantinden de uzaktık. Yani e, abur cubur almak istediğimiz zaman komutandan izin alıp bu vesileyle kantine gidiyorduk. Ama bu merkez kantine yakın olan bölükler Tabii ki de var. Onlar rahatlıkla kantin alışverişlerini yapabiliyorlar. İşte ne bileyim her gün duş alabilen bölükler var. Prensesler var işte. Prenses olarak adlandırıyor onlar. Prenses bir, prenses iki. Biz cehennem bölüğüydük. İşte yirmi beş günlük süreçte üç ya da dört kere ben duşa girebildim yani. Duş dediğim de bakmayın yani. Sadece tepenizden aşağı doğru su akıyor yani. Öyle temizleyeyim işte lifleneyim gibi bir durum da yok. Sadece ufak bir yıkanıyorsunuz o kadar. Yani kısaca baştan itibaren toparlayacak olursak içeriye girmeden önce valizinize minimum birer tane alt üst eşofman, iki tane olursa daha iyi olur. E, terlik ve bir güzel bir tıraş bıçağı muhakkak alın. İçeri girdikten sonra Nizamiye'de muhakkak erken giriş yapmaya çalışın. Yani saat dokuz on gibi sabah giriş yapmaya çalışın. Eğer öğleden sonra kalırsanız işleriniz çok uzuyor çünkü orada çok fazla bir bekleme süresi var yani. O kardeşim hoş geldin deyip e, seni direkt yatağını göstermiyor. Öyle bir durum kesinlikle yok yani. E, gidiyorsunuz orada e, evrakları dolduruyorsunuz. Sonra istikakınızı alıyorsunuz. Yaklaşık yüz kişilik beş tane takım oluşturup ondan sonra bölüğünüze götürüyor askeriye sizi. Yani bunun toplam süresi beş altı saati bulabiliyor. O yüzden erken girin, işinizi güzel güzel erkenden halledin, bölüğünüze gidin. Devam eden süreçte de size verilen emirleri yerine getirmeye çalışın. Zaten oradaki komutanlar hani size eziyet etme amacıyla orada değiller. Hepsi yardımcı olmak amacıyla, yani size az da olsa bir eğitim verebilmek amacıyla oradalar. İlk hafta zaten evrak işleriyle geçiyor. İşte fotoğraf çekilmedir, künye doldurmadır vesaire vesaire. İkinci hafta atış eğitimleriniz oluyor. G üç ile üç adet atışınız olacak. Müthiş keyifli bir tüfek. Onun şöyle omuzunuza yaptığı hafif bir ufak bir tepmesi, böyle alacaksın, koyacaksın vesaire. Zaten komutanlarınız uzun uzun anlatacak size bunu. İşte sök tak yapacaksınız. Atış olayı zaten bence askerliğin çok en keyifli noktası. Atış ve yemin töreni olayı bence çok keyifli olan iki noktası. Son haftada yürüyüş eğitimleri oluyor. Yani yürüyüş eğitimi dediği nedir? Biz yirmi üç tane da yapıyorduk deyip geçmeyin. Ee, birçok insan ilk başta yürüyüş yapamıyor yani. Sağa, sol, doğru adım atamıyor. Sonra marşlarınız oluyor işte. Yürüyüş yaparken marş söylüyorsunuz. Piyade marşı söylüyorsunuz aynı zamanda. Piyade marşı da çok keyifli bir marş. Onu da gittiğiniz zaman muhakkak öğrenirsiniz. Yani öğrenmek mecburiyetindesiniz çünkü yemin töreninde söylüyorsunuz piyade marşını. Yemin törenine de bence muhakkak tören alanında katılın. Yani kapalı alanda yemin edebiliyorsunuz ama tören alanında yemin etmek gerçekten çok keyifli oluyor. Yani o heyecan zaten yirmi beş günlük askerliğinizde bir kere hayatınızda yaşayabileceğiniz bir şey o yemin olayı ve bir sürü insan, aileler vesaire izlemeye geldiği için çok keyifli oluyor bence. Ben çok hoşuma gitmişti yani. Gerek bayrak töreninde de ben çok böyle duygulanmıştım. Böyle aynen e, manevi duygularımın yükseldiği anlar olmuştu.
Dokunaklı.
O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum yemin törenine katılmanızı ama E, tabii ki komutanlar e, size soruyor günün sonunda hani katılmak istiyor musun, istemiyor musun diye. Ona göre yani yardımcı olmaya çalışıyor komutanlarımız. Onun dışında revir olayı ve askerlik uzatma olayı var. Bizim e, bölükte herkes hastalandı. Yani ilk haftadan herkes hastalandı. Herkesin boğazı ağrıdı. İşte ne bileyim ateşi çıkanlar oldu. Çeşitli çeşitli bir sürü hasta oldu bölük içerisinde. Çünkü koğuşlar çok kalabalık. kırk kişilik, altmış kişilik e, koğuşlar var. Yani kırk kişi bir arada uyuduğu zaman çok havasız bir ortam oluyor haliyle. Havasız ortam olduğu için ve toz toprağın içinde eğitim yaptığınız için bir şekilde üst solunum yolu hastalıkları geçirebiliyorsunuz. Ben şahsen kendime çok iyi baktığım için yani bunu minimum seviyede atlattım. Yani ufak bir geniz akıntım oldu ve bitti gitti yani o kadar. Ama çok fazla hasta olan, günlerce yatakta yatan, ateşi otuz dokuz derecelere, kırk derecelere çıkan arkadaşlarım oldu. Bu arada ekstra olarak yanınıza pastil almanızı da kesinlikle tavsiye ederim. Yani o kadar bağıracaksınız, marş söyleyeceksiniz. Muhakkak boğazınız ağrıyacaktır. Pastil de çok iyi geliyor boğazınıza.
Bağışıklığa da iyi geliyor.
Bağışıklığa iyi geliyor muymuş? Ben yani pastilin çok faydasını gördüm orada ve çok kıymetli oluyor işte. Askeriyede kıymetli oluyor pastil. Yani normalde e, günlük hayatında kimse kullanmıyor baktığınızda. Ben şahsen hiç kullanmıyorum. Askeriyede kullandım hayatımda ilk defa. Yani onun dışında söyleyebileceğim
Cezalar.
cezalar şöyle. E, her şeyden <laughs> ceza yiyebilirsiniz. Yani askeriyede o mantığın bittiği denen yer askeriyede öyle bir durum var maalesef. Yani hastalığa hastalanırsanız kendini eğitimlere elverişsiz hale getirmekten ceza yiyebilirsiniz. Yani çok ilginç şeyler var ama genelde komutanların size ceza vermekten ziyade hani sizi bir an önce terhis etmek amacı güdüyorlar. Yani insanlar sizi aslında orada tutma amacında değil, sizi gönderme amacındalar yani. Gelmişler bu adamlar askerliğini yapsın gitsinler. Hatta bizim bir komutanımız şöyle bir şey söylemişti. Bence siz hayatınızın en mantıklı şeyini yaptınız. Zamanınızı satın aldınız dedi. Bence de çok mantıklı bir şey yani. beş aylık bir süreci satın alıyorsunuz. Değer mi? Değer. Çünkü oradaki o şafak sayma durumunu zaten gidenler daha sağlıklı bir şekilde anlayacaktır. Gitmeden anlamak çok zor. Bana da çok kolay geliyordu ama bir halı saha büyüklüğündeki bir alanda yirmi beş gün geçirince. <laughs> E, velhasıl kelam dediğim gibi çantanıza çok fazla gereksiz şey almayın. Ekstra olarak pastili de ekliyorum şu an. Eşofman, tıraş bıçağı, terlik ve pastil. Gereksiz ilaç almayın. İlaçları nizamiyete alıyorlar. Android telefon kesinlikle almayın. Android telefonu içeride kullanmak yasak. Yakalanırsanız direkt olarak askerliğiniz uzar. Zaten içeriye de sokamıyorsunuz. Yani e, girişte direkt olarak X-ray cihazları var ve çantalarınız, valizleriniz arandığı için içeriye sokamıyorsunuz. Onun dışında emirlere itaat edin arkadaşlar. Hasta olmamaya çalışın. Hasta olmazsanız daha kolay geçer askerlik. Değer bedelli askerlik. Durumlar böyle. Eğer kafanıza takılan, merak ettiğiniz yine bir şey olursa videonun altında izleyenler tabii ki yazabilirler. Ee, yani edindiğim tecrübeler kadarıyla hani ne kadar cevap verebilirim bilmiyorum ama çok ilginç sorular gelebiliyor çünkü. Orada da göreceksiniz yani komutan bir şey sormak isteyen var mı dediği zaman çok ilginç, çok saçma sapan <laughs> sorular soran arkadaşlarınız olacaktır muhakkak.
Ee, velhasıl kelam, merak ettiğiniz bir şey olur, olursa, varsa eğer videonun altına yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar e, sağlıklı bir şekilde cevaplamaya çalışırız. Bu videoda böyle bir video oldu. İzlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.